Meher anne, neden Param'a iyiyim diye yalan söyledin?
Hayır Pramcığım. Meher annene hiçbir şey olmadı. Meher annen çok iyi. Hiçbir şeyim yok.
Bu doğru mu baba? Meher anneme hiçbir şey olmadı mı? Meher annem gerçekten de iyi mi?
Pram oğlum, Meher annen iyi. Hiçbir şeyi yok. Değil mi Meher?
Çok doğru.
Aa, bu arada hangi hastaneye gittiniz siz?
Notice.
Notice mi? İkisi de yalan söylüyor. O alçıyı koluna bizi kandırmak için takmış olmalı eminim. Aa. Hayır hayır, inanmıyorum. Bu işte başka bir iş var. Baksana, annesi neler olduğunu öğrenmek için abisini ve karısını göndermiş.
Teyze, ne fısıldıyorsun?
Aa, bir şey değil Sarap, havadan sudan. <laughs>
Aa. Neyse, bakın çocuklar, Meher'le ben yolda konuşuyorduk da şu gazeteye bakın ve söyleyin lütfen. Bu fotoğrafta boruya tırmanan kız kim?
Karina Kapoor.
Ne?
Aptal şey, senin gözlüğe ihtiyacın var Robbie. Karina Kapoor mu? Eğer Karina Kapoor olsaydı çok şık ve tasarım kıyafetler giyerdi, tamam mı? Şuna baksana. Buradan bakınca daha çok maymun eğitimcisine benziyor. Hani şu sokaklarda maymunla gösteri yapanlar var ya, onlardan.
Neyse, tahminleriniz yanlış. Bir de Amrita baksın.
Teşekkür ederim. Aman tanrım, maymun gibi boruya tırmanmış.
Yenge, maymun değil, dişi maymun.
Dişi maymun.
Bakayım. Sarab sen söyle, biz kim olduğunu anlayamadık bunun.
Meher anne. Bu Param'ın Meher annesi.
Aman tanrım, o senin Meher annen mi?
Pramcığım, her yerde anneni görüyorsun değil mi? Ha? Ha? <laughs> Meher, sen Sarab'a hamile olduğunu söyledin mi?
Evet yenge. Yenge ben...
Meher anne gel. Çok yoruldun artık, dinlenmen gerek. Hadi, hadi Meher anne gidelim. Hadi gidelim.
Meher'i çok seviyor.
Olamaz. Ben çok ciddiyim. Hem karnı ağrımış hem kolunu kırmış. Hayır hayır, buna inanmıyorum. Meher bize yalan söylüyor. Amrita kızım, Doktor Sarla'yı ara ve haber ver. Yarın hastaneye gideceğim ve Meher'in hangi doktoru görmeye gittiğini öğreneceğim. Bir terslik var.
Param oğlum. Bunlar ne?
Param Meher annesi için hazırlık yapıyor.
Anlamadım.
Yapma baba, çok safsın. Param hastalanıp su çiçeği olduğunda Meher anne Param'a çok iyi bakmıştı. Şimdi Meher anne su çiçeği oldu. O yüzden Param ona çok iyi bakacak.
Pramcığım, neden bu kadar çok yaprak getirdin?
Param sana dinlen dedi. Neden dinlenmiyorsun?
Aa, evet canım. Özür dilerim.
Onu masaya koy.
Tamam.
Kulaklarını tut ve özür dile.
Özür dilerim.
Şimdi buraya gel ve yatağa yat.
Pram ama...
Hayır, yatağa yat.
Tamam peki.
Yat.
Pramcığım ben iyiyim, kendim yatabilirim.
Pram Meher annesine çok iyi bakacak. Hayır baba, Meher annesine Pram bakacak. İç. Pram o bardağı bitirmeni istiyor. Hadi iç. Aferin anne.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.